Aydın, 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 günaydın. Tenenenenem. Kutsal Bardağım'dan herkese merhabalar efendim. Evet. Herkes kahve storiesi, çay storiesi atabilir ama benim kahveye çaya ayıracak vaktim yok. Bir ton işim var. Kufalarıma suyumu doldurdum. Bir tane camımı sildim. Şimdi anneme kayfaltıya geldim. Ondan sonra çıkıp devam edeceğim. Nereden baksanız ben bir aydır hiç cam silmiyorum. Çünkü yağmur hiç durmadı. Ve bugün mobilyacılar gelene kadar en azından o işlerimi halledeyim. Sonra çay da içerim, kahve de içerim. Nayda abla gibi 58 takım fincanımdan birer tane seçer seçer kahve storiesi atarım. İçim dışım kahve storiesi oldu. Yeter, yeter. Dün bana benim şimdi bir tane alışveriş yaptığım sayfa var. Yazmış ki Kadir Bey, sizin her şeyiniz var da kahve fincanınız yok. Biz size bir kahve fincanı gönderelim. Dedim abla vitrinin altı dedim dolu büfenin altı. Takım takım evde modern modern ama ben kahve yapmayı sevmiyorum. Çünkü onun telvesini yıkamaktan nefret ediyorum.
Kız işte ben de öyle bir manyak bir adamım. Yani kahve telvesini yıkamaya üşenirim. Ama şurada şu plastikçide şu var desinler 2 kilometreye yürüyerek gider gelirim. Yani ben yapam, eğer istemediğim bir şeyse hayatta yapmam. Ama isteyeceğim bir şey olsun, arşı aşarım, dağları aşarım, dallarla dalaşırım ama onu yine gider yaparım. Benim üşenme teorim biraz farklı. Yani normal insanlar zor şeyleri üşenirler. Ben zor şeyleri yaparım, küçük şeyleri üşenirim. Ben de kolay şeyler beni darlıyor ama o telveden nefret ediyorum. Özellikle eve Türk kahvesi almıyorum. Misafirler gelince de canım kalmamış diyorum ya. Bazıları Türk kahvesiyle geliyor, onlara da makine bozuk diyorum. Cezveyi saklıyorum. İçmeyin lan, içmeyin. Annem diyor ki akşam diyor arkadaşım kahve akşam diyor çaya gelecek ki diyor kahve isterse, dedim ki sus sokma aklına. Şş, evde kahve yok, susun. Susun. Kahve yok evde.
Bir insan yaşarken faydalı olur, öldükten sonra da mı faydalı olur? Rahmetli dedem nur içinde yatsın. Sağken her şeye faydası vardı. Rahmetli derdi ki ben öldüm hiç nalbura gitmenize gerek yok. Ne ararsanız var bende. Esnaftan da öyle. Vidasından çivisine, çamaşır makinesi motorundan kablosuna her şeyimiz var, kullanıyoruz. Onu da geçtim. Adamın donu bile faydalı. Bak görüyor musun? Dedem rahmetli siyah çok almış. Atmaya da kıyamadım. Ben de hepsiyle toz bezi yaptım. Ele siyah ya, hiç kir belli etmiyor. Az önce sobanın üstünü sildim. Sildikçe dua ettim. Dedim ey gidi dede. Donun bile faydalı. Ya biz ele faydalı bir aileyiz. Nur içinde yatsın. Eli de pek boldu. Allah gani gani rahmet etsin. Her şeyimizi alırdı. Bir de bize şey diyordu mınıklar. Anneanneme şimdi kahvaltıya gidiyorduk ya. Kahvaltının başında yumulun mınıklar. Ey dedi. Ah, ah. Dünya. Kızlar yeni çıkartacağım çamaşır parfümlerinin şişesini bittikten sonra atmıyorsunuz. Hem kapakları zaten gül modelinde çok güzel. İçine böyle yarım su dolduruyorsunuz. Ayakkabı bağcıklarınızı bırakıyorsunuz sıcak suya, çamaşır suya. Gelin ki kar beyaz olmuş. Kapağı da çok rahat açılıyor. Ağzı da geniş bu arada. Ben böyle değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Allah'ım her şeyi her yerde kullanabiliyoruz. Rahmetli anneannem olsa bunun içine sıvı yağ doldurup pikniğe götürürdü.
Benim misafirim gelecek. Ben hala iş yapıyorum. Yatak odasını yerleştirdim, temizledim. Bazanın altını altını sonra gece halledeceğim. Detaylı girmem lazım. Sildim, süpürme işim bitti, yerleştirme işim kaldı. Şimdi bir önceki yatak 1.60'tı. Bu 2 metre. Ben onca güzel nevresim takımı almıştım kendime. Onların hepsi şimdi bu yatağa olacak mı olmayacak mı? Ben 2 metrelik yatağa nevresimi nereden bulacağım? Ve yine çok güzel beyaz bir nevresim takımı yıkadım. Yine bir uyanıklık yaptım. Daha doğrusu uyanıklık değil. Vallahi ki fırının fişi çıkmış arkadan. Sildim ya geçen gün çektiğimde fişini takmamışım ben onun. Şimdi onun fişini takmak için buzdolabını çekmem lazım. Çünkü arkasında fiş. Hiç onunla uğraşamazdım. Çünkü onu çektim mi silmeden itmem ben. Onu silmil derken o çok işli var. Böreğini annem de pişirttirdi. Fırınım tertemiz duruyor. Canım. <laughs> Canım fırınım. Ama böreğin bir tanesini de anneme verdim bu arada. Göz hakkı diyerekten. Bu kadar da hayırlı bir evladım ya. Gidi kızım, benim kimsini bulamazsınız bak. Şimdi bir de mantı haşlıyorum. Ya. Bu arada ben bunları şimdi yapmadım tabii ki. Ben mantıları falan doldurup buzluğa atıyorum. İşime lazım olduğunda çıkarıyorum. Ya ben ele hamarat bir adamım. Siz beni ele boş bir kola şişesi mi <laughs> sandınız? Her yerim pırıl pırıl. Kestane aldım. Bak kestaneyi de yıkadım, suya koydum. Lökel apartmanı zırlamayı size de aldım. Kız bu Prada neymiş? Ömrümü yediniz benim. Cemile'sinden Buse'sine kadar, müteahhitin karısına kadar herkes almış. O Prada mı? O Prada mı? Arkadaşlar sakin olun. İnternetten 2,5 liraya aldım ben bunu, 600 takım. Hem de alalı oldu belki 1,5 sene de bana yanlış beden göndermişler. M istedim, X large göndermişler. Geri de veremedim. Ben de terziye götürdüm kargoya para verene kadar. Terzide daralttırdım, daha yeni giyiyorum. Ben pijamalarımı çok seviyorum ama şimdi misafir geliyor diye. Bir de adam ilk defa gelecek, pijamayla mı karşılayayım? Ayıptır. İkincisine zaten giyerim. Ayrıca çakma. Ben öyle onlara dünyanın parasını verecek adam değilim. Ama bak sahtesiyle bile aklınızı alırım. Reklam yazacağım şimdi şuraya kocaman. Öyle Prada'ya Krada'ya para vereceksem o işim var. Sanki benim üstümdeki 30 milyar olsa ki bana faydası var. Güzel ve şık olduktan sonra isterse 5000 lira olsun, 3000 lira olsun. Hiç derdim değil. Bu arada mantım haşlandı. Şimdi bir yoğurt çalıyorum. Ben Prada'ya para verecek adam mıyım? İyi gidi kızım. El eliyle mal sahibi olunuyor ya. Şimdi var diye böyle çar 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 harcarsan yaşlılıkta kuru çulun üstüne oturursun. Allah göstermesin. Daha ben evleneceğim, kardeşim evlenecek, ev düzülecek. Öyle elim boş, götüm yaş bir adam değilim ki. Hadi bugün de böyle harcayayım. Sadece kendimi düşünemiyorum maalesef. Bir sürü düşüneceğim insan var. O yüzden düzgün harcamam gerekiyor. Ama gencim tabii ki. Gözümü de hiçbir şeyde bırakmıyorum. Zaten gözüm markada yok. Gözüm markada olsaydı alırdım. İşte gerek yok. Bana yakışan modadır. Gerisi tırıvırı, kırıvırı boş ver.
Tay ray ray ray. Ama ev eşyasını alırım bak. Şimdi size bir hikaye anlatacağım da. Bunu neyse daha önce Gamze'ye anlatmıştım, o yüzden rahatlıkla anlatıyorum. Ta bundan kaç sene önce diyeyim? Dur, 2024'teyiz biz. 8 sene önce falan bir tane kız arkadaşım var. Büşra benim aklıma girdi ki bana bak dedi. <clears throat> Marka falan al kendine dedi. Güzel görünsün falan, tamam. Ben yine aynı şık şık giyiniyorum ama tabii marka değil. Neyse bunların aklına uydum ben. Gittim ayağıma bir tane marka spor ayakkabı, marka pantolon, bir de tişört aldım. Giydim ben bunları da. Ben bunları annemin kredi kartıyla taksitle aldım. Kendi kartım doluydu çünkü. Annemin kredi kartıyla taksitle aldım. Ve ben kızdan ayrıldıktan sonra 6 ayda onları taksitini <laughs> ödedim. O yüzden sakın böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Sonra aşk meşk bitiyor, taksitler size kalıyor. Boş verin, sakın bir başkasına iyi görüneceğim diye pahalı markalı şeyler almayın. Zaten sizi seven her şekilde sever. O yüzden takılmayın öyle şeylere.
Yemin ediyorum. Buradan çıktığım gibi doğruca Maltepe minibüsüne binerim.
Bin gel kız, çayı demledim zaten. Gel birlikte içeriz. Bak farkında mısınız? Herkes güzelim Maltepe Maltepe diyor. Maltepe çok güzel bir ilçe. Keşke bütün İstanbullular Maltepe'de yaşayabilse. Canım Maltepe. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda güzel Maltepe'me. Çok seviyorum. Benim için Maltepe vazgeçilmez. Gecekondu'nun olsun, Maltepe'de olsun.
Hoş geldiniz.
Gökdelenlerin arasında yaşam mücadelesi.